Bu yıl sekizincisi düzenlenen Uluslararası Sosyal Güvenlik Sempozyumu ve Uluslararası Sosyal Güvenlik Teşkilatı Avrupa Ağı Teknik Semineri, Sosyal Güvenlikte Teknolojik Yenilikler ve Hizmet Yönetimi temasıyla yirmi bir yirmi iki Kasım'da İstanbul'da gerçekleştirildi. Uluslararası Sosyal Güvenlik Teşkilatı işbirliğiyle gerçekleştirilen etkinliğe üye ülkelerin sosyal güvenlik kurumları, kamu kurum ve kuruluşlarıyla sivil toplum kuruluşları temsilcileri olmak üzere yirmi yedi ülkeden elli yabancı, toplamda yüz elli kişi katıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Avukat Ahmet Aydın, ISSA Genel Sekreteri Marcelo Abiramia Caetano ve S G K Başkanı Doktor Raci Kaya'nın katılımıyla gerçekleştirilen sempozyumda konuşan Bakan Yardımcısı Aydın, çağa ayak uyduran, erişilebilir ve sürdürülebilir sosyal güvenlik hizmeti verebilmek için teknolojinin etkin ve verimli bir şekilde kullanılması gerektiğini ifade etti.
Türkiye Cumhuriyeti Sosyal Güvenlik Kurumu, değişen sosyal güvenlik ihtiyaç ve risklerine karşı toplumun güvence altına alarak güvenilir, kaliteli ve yenilikçi bir anlayışla sürdürülebilir sosyal güvenlik hizmeti sunma misyonuyla çalışmalarına devam etmektedir. Sosyal devlet anlayışıyla ülkemizde dijital devlet alanında dünya trendlerini en önde takip eden bir yapıyla vatandaşlarımıza hizmet sunumu konusunda teknolojinin getirdiği imkanları her alanda kullanma gayreti içerisinde olmuş ve bu alanda dünya genelinde örnek bir ülke haline gelmiştir.
Aydın, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak vatandaşlara dijital ortamda kesintisiz yedi yirmi dört hizmet verdiklerini vurguladı.
Ve Sosyal Güvenlik e, Kurumumuz bu altyapıda sunduğu hizmet sayısı, çeşitliliği ve sosyal güvenlik hizmetlerine erişim yönünde kamu kurumlarımız arasında aslında lokomotif bir görevde üstlenmiş durumdadır.
Bakan Yardımcısı Ahmet Aydın, Filistin'de gerçekleştirilen zulme de değinerek, nerede soykırım ve katliam varsa tüm dünyanın birlikte hareket ederek ortak tavır alması gerektiğini sözlerine ekledi.
Bu katliamı mutlaka mutlaka hep birlikte birleşerek, hani bizim inancımızın da gereği, eğer bir yanlış görüyorsanız elinizle düzeltin.
Ona gücünüz yetmiyorsa dilinizle düzeltin. Ona dahi gücünüz yetmiyorsa en azından kalbinizle buğz edin der. Biz de elimizle, dilimizle, kalbimizle Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğunu bir kez daha ifade ediyorum. Biz eğer barış istiyorsak, eğer huzur istiyorsak, eğer sosyal güvenlikle birlikte genel manada güvenliği ve insan haklarından yana tavır koyuyorsak, ancak o zaman adil bir dünyada hep birlikte yaşayabiliyoruz.
Uluslararası Sosyal Güvenlik Teşkilatı Genel Sekreteri Marcelo Abiramiya Caetano ise Türkiye'de bulunmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirirken, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun İ S S A'nın çeşitli teknik ve bölgesel yapılarında rol alan uzun soluklu ortağı olduğunu belirtti. S G K Başkanı Raci Kaya yaptığı konuşmada Türkiye'nin Uluslararası Sosyal Güvenlik Teşkilatı ile ilişkisinin bin dokuz yüz kırk dokuzda başladığını ve iki bin on yılından bu yana otuz beş S G K uygulamasının İ S S A ödülüne layık görüldüğünün altını çizdi.
S G K olarak E-Devlet uygulamaları kapsamında sigortalılar, işverenler ve diğer kullanıcılara sosyal güvenlik hizmetlerini erişilebilir ve gerekli işlemleri daha kolay hale getirdik. En gelişmiş teknolojiyle desteklenen veri merkezi altyapısı ve ilgili uygulamaları kullanıyoruz. Dijitalleşen uygulamalarımızı daha ileriye götürmek için büyük ölçekli verilerden değer üretmeye yönelik yapay zeka teknolojilerini kullanma çalışmalarını da devam ettiriyoruz. Dijitalleşme hızla devam ederken gelişmiş siber güvenlik altyapımız veri güvenliğini de desteklemektedir.
Konuşmaların ardından oturumlara geçilerek sosyal güvenlik alanındaki teknolojik yenilikler ve kullanımı konusunda sunumlar yapıldı.